Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine KahveBahane programımızın yeni bir bölümü ile sizlerle beraberiz. Yine yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Akin Duran abimiz var. Ben öncelikle kendisine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Bizi kırmadığın için tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Tabii programımıza her zaman e, konuğumuzu tanımakla başlıyoruz. Yine aynısını yapacağız. Akın abi, öncelikle sana soruyorum. Akin Duran kimdir?
Ee, Akin Duran Hövzen'de doğmuş bir birey. <laughs> seksen yedi doğumluyum. Ee, son beş altı yıldır sürekli spor antrenmanlarıyla ilgileniyorum. Spor hocalığıyla ilgileniyorum. Daha önce teknisyendim e, telekom, telekomünikasyon şirketinde. Ondan sonra kendimi e, özel antrenöre, özel antrenör kurslarına ve beslenme uzmanlığına doğru yöneldim. Ve ondan sonra da e, iki şirket kurduk. Beslenme uzmanlığı ve özel antrenmanlar veren ve e, spor derneği olarak kulübümüzü kurduk. Kickbox dersleri.
Peki e, demin söylediniz teknisyen. Teknis, teknisyenlikten bu spor dalına nasıl bir, yani neden geçiş yaptınız? Sizi bu dala e, iten ne oldu?
E, teknisyenliği aşağı yukarı on on iki yıl kadar yaptım. E, teknisyenken kendim profesyonel sporcuydum zaten.
Evet.
Bu sporculukta teknisyenliği beraber kombinasyon e, kombin, karıştırmaya çalıştım. Özen gösterdim. Tabii bu son yıllar zor oldu. Teknisyenlikle ilerleyemediğimi düşündüğümü fark ettiğim zaman e, kendim daha çok spora doğru yöneldim. O profesyonel kariyerinde e, edindiğim tecrübelerin e, elmalarını toplamak için karar verdim.
Evet.
Ve bu yolda ilerlemeye and içtim.
Peki pişman mısın? Yani veya zaman zaman keşke şunu yapmasaydım, şöyle bir şey yapsaydım dediğin oluyor mu?
Tabii şimdi beş yıl önce bu soruyu sorsaydın hayalim bunu yapmaktı derdim. Şu anda hayalimi yaşıyorum diyebilirim ama bazen öyle bir yoğun günler oluyor ki e, acaba hayalim bu muydu diye sormuyor değilim kendi kendime.
Evet. Bazen böyle çok fazla zaman ayırıyorsunuz herhalde ondan dolayı.
Aynen, çünkü sabah sekiz akşam on bire kadar uğraşıyorum.
Evet.
Neredeyse her gün.
Ee, yani dışarıda da duyuyoruz işte Akın abi, Akın abinin oraya gidiyor, spor yapıyoruz vesaire. Gençlerin bayağı bir ilgisi var. Peki gençler sizi neden bu kadar seviyor? Neden Akın abisisiniz? Neden böyle çok fazla ilgi duyuyorlar? Bunun sırrı nedir?
Şimdi e, şahsen kendi adıma konuşmak gerekirse benim düşüncem e, empati yapma kabiliyetim var benim başka antrenörlere nazaran. Yani e, bir birey olarak ders veriyorum. Gençlerle birey olarak ilgileniyorum. E, tabii bu yoğunluktan dolayı endişelerim de var. Bunu sürdürebilecek miyim diye ama bence şahsen farklılık burada var. Gençler özel ilgi istiyorlar. O yüzden e, Bence buraya gelmekten hoşnut oluyorlar.
Evet. Evet, yani birebir ilgilenme e, şeyi veriyorsunuz. Peki e, şu anda demin de kamera öncesinde görüşmüştük. Bir iki yüze yakın öğre- şey geliyor değil mi buraya sporcu?
yüz elli, yüz elli yüz altmış tane öğrencimiz var.
yüz elli yüz yetmiş maşallah.
Tabii bunların hepsi müsabakalara katılmıyor. Müsabakalara katılan bir kulübüz.
Evet.
Ee, o ayrı bir parantez açmak gerekirse öğrencilerle birebir ilgilendiğimle ilgili benim e, müsabakalara katılan dövüşlerimle de teke tek ilgilenirim. Yani e, ring, ringe doğru yürürken anlattığımız anılar olsun, soyunma odasında konuştuğumuz konular olsun, hepsine bir ayrı bir özel hissettirme e, amacım vardır.
Evet.
O yüzden bence bir de e, şunu da ekleyeyim.
Ne güzel.
E, antrenörler bazen dürüst olmuyorlar. O yüzden o da çok önemli. Dürüst olmak gerekir gençlere. Bunu fark ettiler mi zaten bir bağımlılık kalıyor.
Yani size güven duymaları lazım değil mi? Evet. Peki yardımcılarınız var mı? Yani bu kadar sporcuyla ilgilenmek yani çok büyük bir emek ister.
Hı hı.
Size yardım eden bir ekibiniz vesaire var mı?
Özel şirketimde e, birebir derslerde var üç tane yardımcım. E, çocuklara ders verdiğim zaman e, çarşamba ve cuma günleri her grupta bir yardımcım var şu an.
Hı hı.
Bunları da çoğaltmak istiyoruz öğrencilerle. Yavaş yavaş bana yardım etsinler diye ama her zaman ben bulunuyorum derslerde.
Evet. Peki e, bu sporcularla alakalı sizin bir öğrenciniz nasıl biri olmalı? Yani boksör veya buraya e, özel spora gelmiş olan bir kişi fark etmiyor. Nasıl biri olmasını istersiniz? En iyi öğrenciniz kimdir desem nasıl bir profil çizersiniz bana?
Önemli olan tabii ben disiplin aşığıyım. Zamanında gelecek, zamanında gidecek.
Evet.
Ee, bana gelen sporcuların tabii sporu, sporcunun ciddiyetiyle de alakalı. Bana gelip sadece zayıflamak istiyorsa grup seanslarında istediği zaman gelebilir, istediği zaman gidebilir. Ama ne zaman ki ciddi spor, sporcu olmak istiyor, müsabakalara katılmak istiyor, ondan sonra bir ciddiyet geliyor tabii ki. İşte antrenmanlara katılım sayısı, yaptığım kondisyon testleri, e, sparring dediğimiz e, maçlarında burada yaptığı performans, bunlar çok önemli benim için.
Evet.
Bir de dürüst olması ve bunu da ekleyeyim, e, egosu minimum olmalı. Çünkü dövüş sporuyla uğraşıyoruz. Bu sporcu ileride ilerleyebilir. Bununla beraber çalışabilmek için e, egosunu bayağı bir düşük tutmalı.
Evet. Yani karakter özellikleri çok önemli değil mi bir sporcu olabilmek için?
Aynen, çok güzel.
Peki böyle bir sıkıntı çektiniz mi daha önce? Yani böyle işte başlayıp da sonradan gelmeyen veya geç gelen, vaktinde gelmeyen vesaire.
Tabii çekiyorum arada. Çünkü e, sezona başlarken benim imzalattığım bir sözleşme var. E, Gelmeyen öğrenci ne zaman o kom-, e, müsabakalara katılan gruptan atılır gibi bir sözleşmem var.
Ha.
Bunlara katılmazsa ben bu gruptan bunu çıkarıyorum. Ee, bana karşı gelen de yok çünkü biliyorlar yaptığı sözleş-, sözleşmeyi ve verdiğim sözleri.
Ha, güzel.
Bu yüzden pek bir sorun olmuyor.
Ha, güzel. Bu sözleşme olayını ilk defa duyuyorum. Bu sözleşme hakkında biraz daha bilgi verebilir misin? Neler var bu sözleşmenin içinde?
Yani sözleşmenin içinde aklıma gelenler mesela kural dört var. Antrenör her zaman haklıdır. <laughs>
Kural dört. <laughs> Bu herhalde söyleniyor aranızda kural dört. <laughs>
Aynen, çok gü-, çok gülerler bu konuda. Ee, klasik şeyler, dışarıda e, öğrendiğiniz sanatı dışarıda uygulamama gibi e, veya e, buraya girince e, Felemenkçe konuştuğumuz gibi, e, kar-, herkese saygı, e, başka dövüşlere özel bir sözleşme var dediğim gibi kondisyon testini geçmeli, antrenmana gelmeli vesaire yüzde seksen ayda.
Evet. Evet.
E, başka aklıma gelen e, sözleşmelerde
Bu Flemenkçe konuşulması herhalde yabancı kişiler de geldiği için bir yabancılık çektirmesin diye.
hı hı, aynen. Ya amacım buraya gelen herkesin birbirini anlaması.
Aynen aynen.
Tabii gelen insanlar öyle hoşgörülü konuşabilir bazen ama daha çok bazen uyarıyorum hani herkes bir dil konuşsun, herkes anlasın diye.
Ortak dil. Evet. Evet, çok güzel. Peki şu anda bu işinizi tekrar kurmak isteseniz veya tekrar kurma fırsatı ile karşılaşsanız geçmişten hangi dersleri çıkarırsınız?
Oh, geçmişten hangi dersleri çıkarırım? Şimdi mesela bu e, birkaç yıl sonra ya uyguladığım sözleşmeler veya bize destek olan insanlarla yaptığımız sözleşmeleri biraz daha erken yapmak isterdim.
Yani şunu yapsam daha iyi olurdu vesaire.
Ee, başka da aklıma gelen her şey olduğu gibi olumlu gidiyor çok şükür.
Evet. Ee, başarısız olmadan kimse başarılı olamıyor. Siz bu söz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başarısız olmadan kimse başarılı olamıyor. Valla
Yani herkes bir başarısızlığı tadacak ki bir yerlere gelebilsin. Sözü den ne çıkarırsınız? Yani bunu yaşadınız mı, gördünüz mü? Örnekleri var mı?
yani bizim e, açımızdan kulüp olarak yaptığımız bir başarısızlık pek yok çok şükür. Yalnız şu an bulunduğumuz ortam özel bir bina.
Evet.
Belediyeden destek almadan kiralıyoruz burayı. Bu ki binayı yaparken yaşadığımız zorluklar vardı. Çünkü lockdown girdi tam aldığımızda.
Evet.
Benim aklıma en çok oralar geliyor. Orada bir mental anlamda bir zorluğumuz oldu.
Evet. Ne kadar kapalı kaldınız?
sekiz ay.
sekiz ay. Kimse gelip çıkmadı buraya.
sekiz ay kapalı kaldı. Çünkü e, mat, mat, matları aldık şey, ne diyorlar Türkçesini, süngerleri aldığımız vakit tam kapanmıştı.
Sünger.
Bu, bu yüzden bir zorluk çektik.
Ha. Maddi yönden de zorluk çektin o zaman.
Ma- maddi yönden e, çok şükür destekçilerimiz oldu.
Ha.
Tabii hepsini de bol bol paylaşıyoruz.
Evet.
O yüzden maddi yönden olmadı ama mental anlamda bir de etraftan zorluk anlamında yaşadık.
Sporcu kaybı yaşadınız mı şeyden, lockdown'dan sonra?
Ee, sporcu kaybı yaşadık. Motivasyonları düştü tabii sporcuların.
Ha.
Ee, bazıları müsabakaları bıraktı.
Ha.
Ee, bazıları e, sporu bıraktı.
Evet.
Tabii ulaşmaya çalıştık, denedik ama zor.
Ama şu anda bir cevap alamadım.
Yok.
Peki mesleğinizin, yani şu anda bu yaptığınız mesleğinizin en iyi ve en kötü yanları nedir?
En iyi yanı aklıma ilk gelen e, bulunduğunuz e, serbestlik. Yani herhangi bir zamanda istediğinizi yapabiliyorsunuz tabii fazla uzaklaşmadan. Çünkü belirli bir disiplin gerekiyor. Yaptığınız e, anlaşmalar var. Her akşam yedi buçuk antrenmanlar. Bunlar e, çok güzel. Bir de aldığınız haz var. Bazı çocuklardan, annelerden, babalardan duyduğunuz bazı e, örnekler geliyor. İşte özgüveni eksik olan çocuk okulda özgüvenli yürüyor.
Evet.
E, bir tanıtım yapan çocuk, önceden e, dalga geçilen çocuk kickbox yapıyorum diye bir tanıtım yapıyor sınıfında. Ondan sonra saygı görüyor. Bunu annesinin bana anlatması. E, e, affedersiniz tuvaleti artık pis bırakmaması benim verdiğim cezalardan dolayı burada. Bu gibi şeyler müthiş azlar. Tabii ben yüz tane örnek veririm böyle.
Evet.
Bunlar çok güzel. Bir de e, müsabakalarda e, müsabakalara katılan dövüşçülerimin başardığı başarılar.
Yani
Anlatılmaz duygular bunlar. En kötü yanı inanılmaz yoğunluk. Hayatını adamalısın yoksa başarı çok zor. sekizden dörde kadar çalışacağım, gideceğim gibi bir şey yok yani. Sabah sekiz akşama kadar uğraşman lazım.
daha fazla. Yani. Yani şunu anlıyorum, gençlere bir e, özgüven katıyor.
Aynen.
E, gençlere bir disiplin katıyor dedi, hani dediğiniz örneklere göre. Bu da tabii ki çok güzel bir şey. Yani ailelerin zaten böyle bir şey arıyor aileler ki genç çocuklarımızı verelim de.
Aynen. Şu an halen daha aranıyorum. Çünkü ben yazılım yapıyorum. Sezon gibi, futbol gibi. Bir, dokuzuncu ayın, altıncı ayın birinden dokuzuncu ayın birine kadar yazılım mümkün. Eksi on dört yaşlar.
Evet.
Halen daha yazılım deniyor ama şu an kapattık. Çünkü inanılmaz yoğun.
Kapattın.
Artık dediğim gibi o kaliteyi düşüreceğiz diye korkuyorum.
İleride bir ikinci yer, üçüncü yer açma gibi bir plan var mı? Büyüme planları vesaire.
Abi böyle bir aklıma böyle bir ufak bir geldi de sonra hemen iki saniye sonra hayatta <laughs> imkansız.
Yapmam dedim. Öyle mi?
Bence çok zor. Be- belli olmaz ama çok zor.
Peki. Bakalım ilerisine getirirse artık öyle diyorum. Peki gençlere bir tavsiye verecek olsanız ne verirsiniz? Yani şöyle altın tavsiye ederiz ya.
Gençlere tavsiye klasik klişe olmama, olmaması lazım.
<laughs> Evet.
Şimdi gençler şimdi dinlediği zaman der ki ya bu da mı aynısını diyor. Anlıyor musun? O ergenlik, o dönemde konuşmak lazım.
Evet.
Ee, Ya bir abi vardı, o da derdi bana, kalem de satsan, ufacık bir şey de satsan aşkla yap onu, başarılı olursun.
Aynen.
O beni çok etkilemişti zamanında. Yani ne yaparsan yap, cesaret edip yap ama sevgiyle, aşkla yap onu.
Sevgiyle aşk.
Ufacık bir şey de olsa sen onu yaptığın zaman başarılı olursun diye inanıyorum.
Bu lafı bugün ikinci kez duyuyorum. İnanır mısın?
Öyle mi?
Demin bir abiyle görüşürken yine aynı şekilde bu gibi meseleleri konuşuyorduk. Dedi ki bana hangi işi yaparsan yap, aşkla, sevgiyle yaptığın zaman o iş farklı oluyor.
Hmm, tabii.
Hatta yani e, bir garsonlukla alakalı bir konu konuşuyorduk. Dedi ki aşkla, yani bir garson aşkla yaptığı zaman o çayın tadı farklı oluyor. Ama bir garson yapmak için yaptığı zaman hani işinden ötürü sevgiyle değil de onun çayı çok farklı oluyor diyor dedi. Ve gerçekten de haklı yani. Onu hemen anlıyorsun yani. Yaptığın işte de demek ki aynısı var.
Şimdi o yüzden de bir sevdiğin işi bulman lazım.
Evet.
Hani he, tabii her işin bir zorluğu vardır. E, cerrah da, pilot da onun da stresli günleri vardır. İstediği kadar sevdiği iş olsun. Ama sen onu bulduğun vakit, onu aşkla yaptığın zaman ilerleyebiliyorsun.
Aynen.
Bu da sonra bir geriye baktığında ilerlediğini görünce müthiş bir haz veriyor. Bunlar da parayla vesaire alınamayacak şeyler.
Aynen. Aynen öyle. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Şimdi geldik programımızın e, aykırı kısmına. <laughs> Senden bir aykırı soru seçmeni istiyorum. Onu şöyle sesli şekilde okuyup cevaplamanı istiyorum.
Sesli şekilde okuyacağım, cevap vereceğim.
Aynen aynen.
Restoranda mı yemek, piknik mi yapmak?
Bu soru birinde daha çıkmıştı.
Başka mı çekeyim?
<laughs> Yo yo. Hiç sıkıntı yok.
Piknik mi yapsak? Bence restoranda yemek daha güzel. Çünkü piknikte ne abi, ne yiyeceksin ki? Fazla böyle bir kaliteli bir şey yapamıyorsun. Restoranda bu sefer Google var, Foursquare var. Bakıyorsun hangi restoran çok iyi. Tavsiyelere bakıyorsun, gidiyorsun.
Evet. Ve kendin hazırlamak zorunda değilsin, değil mi?
Tabii biraz ekonomik, biraz daha masraflı ama pikniğin de bir hoş yanı var.
Evet evet.
Piknikte hava güzelse restoran.
Ama tercihin restoran. Yani tercih yapmak zorunda kalırsan tamam.
Restoran aynen. Çünkü eminim orada güzel yiyeceğim.
Bir tane daha seçelim.
O uzunmuş. Sevmediğin, mutlu olmay- olmayacağın bir işte çalışmak mı? Hiç sevmediğin, içine sinmeyen bir evde yaşamak mı?
Hangisini seçerdin?
Sevmediğin, mutlu olmayacağın bir işte çalışmak. Fuh, çok zor lan bu.
Zor. Yani seçmek zorunda kalsan. Hani ikisini de istemez insan ama seçmek zorunda kalsan hangisini seçersin?
Aa bu Bence sevmediğin, mutlu olmayacağın bir işte çalışmak. Dişini sıkarsın, başka bir ev alırsın. Çünkü ikincisi de hiç sevmediğin, içine sinmeyen bir evde yaşamak.
Evet.
Değil mi?
Eyvallah.
Dayanır biraz.
Tamam. Yeterli. <laughs> Bir tane daha çekelim. Bu bölümü bitirelim. <laughs>
Üç tane mi çekiliyor normalde?
Yani istiyorsan daha da fazla çekebilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Hepsi, ben hepsini merak ettim ya.
<laughs>
Hangi dünya starıyla yan yana fotoğrafınız olsun istersin ve hangi pozisyonda? Allah şey çok hoşuma gidiyor ya. Ölmüş olabiliyor mu? Öyle ölen ya.
Olur, sıkıntı yok.
Tesla çok hoşuma gidiyor. Böyle bir değişik bir adam. Nikola Tesla da isterdim herhalde. Ve hangi pozisyonda? Bilmem dövüşçü gibi karşı karşıya durmak isterdim herhalde.
Şöyle dövüşçü pozu meşhur.
Yani stare, stare down diyorlar ya.
<laughs>
Nikola Tesla'yla.
Peki, teşekkürler.
Çekeyim mi biraz daha? Güzel oldu. Dur bakayım.
İyi, çek bir tane daha çek, sorun yok. <laughs> Normalde bu kısmı pek konuklarımız sevmiyor ama iyi oldu.
Hangi mevzu açıldığında sıkılırsınız ve uykunuz gelir? İnşaat abi.
<laughs> İnşaat mı? Hiç sevmiyorsun.
Of, bir baş... Yok ya, başlıyorlar burada bazen işte bize destek olanlar, bol firmalar olan. Hayatınızla ilgili bir film yapılıyor. Soundtrack'inde çalan parça ne olurdu?
<laughs> Açıldı gidiyor vallahi, durduramayacağız.
Bugün çok
Rapçi, deminki saydığın rapçilerden falan.
çok şey olur ya, bunu demeyeyim ya. Şarkı dinler, şarkı dinlersiniz beni çözersiniz.
Hadi son. Son bir tane daha çekelim. Ondan sonra.
Bu dünya starı. Dinlenmek mi, keşfetmek mi? Keşfetmek. Müthiş bir şey.
Keşfetmek. Gider misin böyle gezilere vesaire?
Aynen ben e, Anadolu turu yaptım. Öyle Posof'a gittim. Orada bir keşfetme keşfettik.
Bu, bu yaz mı?
Aha, bu yaz.
Posof'a mı gittin?
Aynen benim dedemin, nenemin büyüdüğü yeri çok merak ettim. Hiç gitmemiştim.
Ha.
E, eşim Belçikalı, onunla beraber gittik. Müthişti orada keşfetmek. Piknik.
Evet.
Açıyorum ha. <laughs> Bütün dilleri konuşabilmek mi, hayvanlarla konuşabilmek mi? Oo. Bütün dil mi abi?
Tamam, bu son olsun abi, kaldıracağım yoksa bu bitmeyecek.
Burayı kestiniz değil mi? Burayı şey yapmıyorsunuz değil mi?
Artık ona bir bakacağız. <laughs>
Vazgeçmek istediğin bir alışkanlığın var mı? Yemek yemek ya. Üf, gömüyorum bazen.
Vallahi.
Ya ya.
Ama iyi duruyorsun gene ya.
Bakma abi, lockdown'da on kilo aldık. Bir beş kilo verdik ama.
Yani ben, benden çok daha iyi duruyorsun. O, o bir gerçek. <laughs>
Ya o zor değil de. <laughs> Yanlış anlama. Ama benim de fazlam var yani.
Evet. Ya yemek yemek bende de bir tutku yani.
Çok güzel bir şey biliyor musun? Duygusal yiyiciysen bir de.
Evet, maalesef. Aynen öyle. Bakalım. Son e, standart sorumuzla programımızı bitireceğim izninle. Sizin e, kulübünüzü diğer kulüplerden farklı kılan nedir?
Bunu bazen düşünüyorum. Bazen yatarken veya uğraşırken. Şimdi belirli bir başarımız var. Başka kulüplerle ayıran bizi e, nedir? Tabii antrenör çok farklı. Antrenör disiplinli olmalı. Her zaman saatinde orada olmalı. Ama gerçekten farklı kılan nedir? Ee, yani daha yeni dediğime geliyorum tekrar. Birey olarak herkesin cani gönülden burada hoşgörülü olmaları. E, bulunan bir ortam var burada. Buraya gelen kaç kişi var hani buradaki ortam müthiş, müthişmiş, iyi ki geldik diyen.
Evet.
Bence bizi farklı kılan odur. Ee, sistematik, profesyonel olan bir şeyim var. Ee, Bestuur ne diyorlar?
Yönetim.
Yönetimim var. Yönetimimin de aldığı yardımla. Ee, bizi farklı kılan odur yani. Bir de yaptığımız faaliyetler var dışarıda gençlerle. Topluma faydalı olabileceği, olabilmeyi de öğretiyoruz gençlere, çocuklara. Yaptığımız çocuk kampları var. Burada yaptığımız eğlenceli, zihni açan oyunlar var. Tabii bunlar, bu çocuklar devamlı geldiği zaman müthiş bir bağlı oluyor kulüplerine.
Ne güzel.
Aklıma gelen şeyler bunlar.
Evet, zaten demin de dediğim gibi bu dediklerini zaten dışarıdan da duyduğumuz için yani gönlün hoşnut olabilir yani.
Çok güzel. Sağ olsunlar.
Gerçekten bunu başarıyorsunuz. İnşallah ileride de e, böyle güzel projelerle, böyle güzel çalışmalarla bu kulübü büyütürsünüz. Daha güzel yerlere gelirsiniz.
İnşallah.
Bu temenniyle programımızın sonuna geldik değerli kardeşlerim.
İnşallah. Dur kapatma ya, daha ne güzel konuşuyorduk ya.
<laughs> Tamam, kamera arkası gene devam konuşuruz.
Değil mi?
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Daha yeni Türkçe rap konuştuk.
Evet.
Ben gençle gidip Türkçe rap konuşabiliyorum. Anlıyor musun? Ama başka bir antrenör böyle bir ego yapıyor başka şeyin. Yok işte o küçüğüm benim, ben onunla samimi olmam.
Ben bu kadar şeyi bilmiyorum.
Ben gidip o bir dövüşçümle futbol konuşabiliyorum. Ben o dövüşçümle gidip mesela bana bir hapı sorduğu zaman ya da işte enerji içeceği olduğu zaman nelerin kötü nelerin iyi olduğunu anlatabiliyorum.
Evet.
Dövüşçümün maçı olduğu zaman beslenmesiyle yardımcı olabiliyorum. Bana şimdiye kadar on beş yıl antrenman yapmışımdır. Hiçbir antrenörüm sormadı ne yiyorsun? Hiç sormamıştır. Ben sormuşumdur herkese burada.
Evet.
Çocuklara da anlatıyoruz kap soğan falan yemeyin.
<laughs> Evet. Ya aslında şunu da merak ediyorum. Hiç buraya böyle çocuklar geliyor mu? Durumu kötü olan, işte yıllık aidatı vesaire ödeyemeyen. Bu böyle bunlarla karşılaşıyor musun?
<laughs> Karşılaşıyorum. Yani yaptığım bir iyilikler var bazılarını. E, tabii buna benzer bir şey yaşadım. Bu da çok güzel bir şey oldu. Ukraynalı bir aile geldi. Yazılım bittiğinde geldi. E, bir çocuğu beş yaşındaydı, öteki yedi yaşındaydı. beş yaşındaki sağır ve dilsizdi.
Evet.
E, yazılımın kapandığını dedim adama. Adam İngilizce konuşuyordu. Kapandı dedim, hani daha mümkün değil. E, adam ısrar etti.
beş yaşındaki çocuğu da işaret dili yaptı bana. İşaret dilleri yapıyor. Adama döndüğümde ne dedi dediğimde buraya çok yazılmak istediğini söyledi.
Ha.
Yani öyle şeyler yaşıyorsun.
Senin kalbinden vurdu yani.
Ondan sonra, ondan sonra yok diyemiyorsun. Çocuk da, <laughs> çocuk için şimdi işaret dili öğreniyorum ya biraz biraz.
Ee, ya ne güzel.
Çünkü burada işaret dili yapıyor. yedi yaşındaki kardeşi hep yan yana. Başka da bazen bir e, şeyden arıyorlar. E, Vluchteling Centrum'dan, mülteci kampından bir iyiliğimiz oldu birkaç kişi.
Ee, mülteci kampı.
E, sonra onu da durdurduk. Bu, burayı kes Mat. Burayı kes. Ya ama bana mesela biri gelsin desin ki benim ödeme sorunum var. Ben öyle şeyleri açıyorum yani. Gerekirse hatta hani gerçekten inanırsam durumu kötüyse oluyor yani. Öyle beş, bazen beş euro hesabını da yaparım.
Evet. Ne güzel.
Çünkü karşıdaki insanın benden nemalandığını hissedersem beş euro iki euro hesabını yaparım.
Evet. Evet.
Ama öyle biri değilse e, hoş görürüm yani.
Evet. Ne güzel. Evet. Bir kahve bahane programımızın daha sonuna geldik. Ben tekrar Akın abime çok teşekkür ediyorum. Ben de bugün tanıştım. Gerçekten çok içten, çok e, samimi cevaplar verdi. Hem kamera öncesi hem program esnasında siz de gördünüz zaten. Gerçekten teşekkür ediyorum. E, klişe kapanımızla, kapanışımızla tekrar programımızı kapatalım. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane. Allah'a emanet olun.